Ama buralara girersen e, bu nereye gidiyordu? Şunu bir yakalasaydık keşke. Biri tutsa da ondan satın alsam. Kimliğe gir abi. Kimliğe girsene. Tamam, çok güzel. Kimliğe gir. Harika. Kimliğe gir, kimliğe. Dur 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 dur. Evet evet, kimliğe girdi. Kaçma kaçma kaçma. Tamam. E, talepte bulun. Yapma. İlişkimiz çok mu? Yo. Kanucan'la ilişkimiz iyi olması lazımdı ya. Böyle görüşemeyeceğiz biz bununla. Kötü oldu. Yakalamamız lazım bir yerde. E, birinin tutsak düşürmesi lazım ki ben ondan alabileyim ve konuşabileyim kendisiyle. Evet, bir basar mısın ona? Bas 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 bas. Bizi durduran bir şey var mı? Yok. iki nokta dokuz ormandan gidiyoruz diye. Yağmalama şu Omrotok'u. Bir dur. Bizim köyümüz olacak o. Birilerinin yakalaması lazım. Kara Kergit nerede abi? Kara Kergit'i alalım hemen. Paralı asker olarak. Ee, evet. Sturgia'ya hizmet ediyormuş. Davalan'la ilişkimiz iki. Sorun yok. Evet, şu an e, galiba yakalayamayacağız yine. dört nokta beş. Birinin yakalamasını bekleyeceğim. Yapacak bir şeyim yok. Oraya yapacak daha parlak bir işimiz yok. Krallığı kurduk zaten. <laughs> Yani üç yüz doksan sekiz kişi olunca böyle. Buraya da mı giremiyoruz? Evet, ne yazık ki. Zaten bu durumdaysa Kanucan'ı neredeyse ikna etmemiz imkansıza yakın olurdu. Ama Kanucan'ı buradan kovmamız lazım. Biraz şöyle içeri girsin. Abi o adam altı nokta altı ile gidiyor. Biz ne yapacağız ki bu adama? Duayına düşmezsin herhalde bu Orçun Murat. Şu adamı düşürecek bir delikanlı yok mu artık ya? Abi adam uzadı gitti be. Evet, geldim. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Tutsak al. Akrum bana vereceksin onu. Evet, biz girmeyelim.
I await your...
Konuşmak istediğim bir şey. İkimize fazla bir teklifim var. Gel abi. Evet. Şimdi Kanucan. Seninle ilişkimiz iyiydi diye hatırlıyorum. Beni kaleye niye almadınız abi? Kanucan hadi abi. İki kaleyle beraber gel, gel bize işte. Biraz para vereceğim, sorun yok.
Well, forgive me if I cannot wish you peace, old friend.
Evet, yetmiş yedi bizi niye almadı?
Fa-
Aa çok iyi. Harika. Biraz fazla para isteyebilir ama savaşta olduğumuz için yerleşkesiyle beraber gelecek bize. Harika. Verelim parasını abi. Problem değil. E, iki yüz yirmi yedi mi? Çok ucuz. Hoş geldin Koltit klanımıza. Evet, hoş geldin. Ee, geriye çok bir yerler bakın. Simira da bize geçti. Kimli de bize geçti. Ee, müthiş oldu bu. Şuradan biraz da asker toplayalım. Asker topla. dört yüz üç olalım yeterli. Harika. Abi ben artık birine savaş açacağım ama Kuzeyit'i bitirmek istiyorum yani. Amprella bunlarda. Epinosa bunlarda. Ee, Tepes. Adamlarımızın toprakları çoğalsın. Buraları fethetsin istemiyorum. Ee, gelin abi. Biraz e, şey yapın. Benden biraz nüfus kasın. Ben de biraz asker toplayayım ve orada bize savaş açılmadan önce e, biz gidelim. Öncelikle Tepes'i alalım. Arkasına Epinosa'yı almayacağız. Erzenur'u alalım. Odrisi'yi alalım. Buraları bizden önce kuşatmasınlar. Bütün askerleri almadım tabii ki. Evet, Tepes'i kuşatalım artık. Evet, Monchug sonun geldi. Evet, şurada gör, bak kırmızı oldu. Öyle bir vekillik yeteneğine sahip bir kardeşimiz var ki kuşatma esnasında erzaklarımızın bitme ihtimali sıfır. Dur Tepez yağmalama tulak ya. Ah pardon, şunu rezerve alalım. yirmi birinci bölümde uğurlu sayımda artık Kuzeyitlerin sonunu getiririz diye düşünüyorum. İşte ordular bir de nüfus kassınlar. İstediğim de o. Evet, girelim abi. Şuradan şey de yapalım. Şöyle bir kaydedelim. Ne olur ne olmaz. Bir saldırıya önderlik et. Artık gerçek bir kuşatma piyadeli falan siz de görmüş olacaksınız. E, piyade, piyade. Piyadeleri komuta devrine bırakacağım. E, okçularımız burada. Piyadelerin birinin başında ben durayım ama yönetmeyeceğim. E, yüksek yakın dövüş hasarı. Orçun Murat iyi oldu bu. Binek hareketi, menzilli hassasiyet yaptırımı. Siz de okçuların arasında bulunun. Hiçbirinizin savaşta ölmesini istemiyorum. Şimdi bir. Tamam, bunlar zaten komuta devri açık yapacağım. üç numara okçular şöyle gel abi. dört numara okçular böyle gel.
Evet. Gerçek bir kuşatmaya artık hazırız. Kuşatma kulelerimizi falan kullanalım. Elimizden geleni yapalım. Monchug hala elimizde.
Troops!
Üçüncü ekip buraya gelir misin?
Move! Ready yourselves! Troops!
Dördüncü okçu ekibi buraya düş.
Forward!
Yani şey olacak artık. Ya bir sıkma, bir dur. elli dokuz hasar verdik. Düştü. Abla üzerinde kağıtla geziyorsun burada. Bağırman normal değil mi?
Soldiers, look! So turn to enemy! Soldier, keep on!
Düşmana bak.
Face that way! Troops, face enemy!
Düşmana bakın abi, bu yöne değil.
Troops! Look! So stand apart!
Ayrık durun. Biraz moral düşecek biliyorum formasyondan dolayı. Evet, yok ediyoruz şu anda. Biz hem asker bağışlamaktan e, nüfus kazanalım. Biraz fazla asker bırakacaklar içeri çünkü. Hem de bunun karşılığında tepeze almış oluruz. Ama Kuzeyitleri bitiren ben olacağım, onu söyleyeyim. Yani Kuzeyit Kağanlığı'nı, Kuzeyitleri derken anladınız siz hikayeyi. Bizim piyadelerimiz nerede artık?
Soldiers! On my sergeants, take control!
Piyade niye ikiye bölünmüyor? Piyadenin ikiye bölünmesi lazım bu arada. Çünkü iki tane kuşatma kulemiz, bir tane şeyimiz var. Koçbaşımız var. Evet, bir tane yaralanan var. Bir ölen var şu anda bütün ordudan. Kağan muhafızı var bir tane. Ee, öldürmedik, çok iyi. Tutsak olarak biz alabilirsek ne ala. Yorumlarda yazın yani krallığı kurma şeklimi nasıl buldunuz? Efektif buldunuz mu? Yöntemle ilgili bir fikriniz var mı? Ne düşünüyorsunuz merak ediyorum.
Biz ala ala altı kişi almışız. yirminci bölümün sonunda artık gerçek bir kuşatma <laughs> görüyorsunuz. Ah be Kuzey Darkanları. Artık soydaş kesmek istemiyorum. Şu okçuları indirmemiz önemli. Bu arada umarım seste bir sorun yoktur. Kaydediyor muyuz yayını? Kaydediyoruz, evet. Şu Darkan'ın kalkanının geldiği hale bakar mısın? Oo, iyi yemeye başladık. Son mermimi seni düşürürsem harika olur ama oo, Kağan muhafızı var burada. Piyadelerimiz buradan girecek. Biz artık bu süreci uzatmayalım.
Sergeants in charge! Crew!
üç. Siz de komuta devrine verelim. Buradan girin abi. Gel. Ben de size yardımcı olmak için içeri gireyim. Hatta ölürsem hızlandırırım bile. <laughs> Hızlıca bu orduyu dağıtmadan Erzenur'a gideceğim. Evet, ölenler var. Bunlar niye ölüyorlar merak ediyorum. Düşüyorlar mı bir yerden yoksa? Allah'ın köylüleri durun ya. Şeyi de almadık. Çift elli silahımızı da almadık. Şimdi yukarıdaki okçulara çıkalım artık. Oo, burada bir Turgut'umuz var. Na, nereye vurdun lan? <laughs> Evet, beş kişi kaldı. On, toplam bütün ordudan on altı kişiyi kaybettik ama bizden kaybettiğimiz kimse yok. on dört tane yükseltme var. Son bölüm bir fazla bir giden oldu. Sebebini anlamadım. Bu adamlar nerede geri kalan iki kişi? Bir kişi burada diyor ama bir yere sıkıştı herhalde bu. Evet, çok güzel. kırk sekiz nam, kırk altı nüfus. Şuradan tutsaklarda Kağan muhafızı var mı? dört tane de keşik var. Teşekkür ederim. yedi tane de Turgut var. Harika şeyler oluyor şu anda. Evet.
Dengeli gönderli palayı ilk defa görüyorum bu arada. Güzel. Bize hala ganimet lazım bu arada. dört yüz on iki garnizon zindana git. Tutsakları yönet. Bu paralı askerleri alalım abi. Şimdi garnizonu yönetten tür deyip atlı okçuları alacağım. Ee, biraz fazla garnizon var burada. Türü bir daha indireyim. Biraz Darkan alalım. Çünkü Tepezgeri kimse kuşatmaz burada. yüz kırk garnizon iyidir abi. Evet, bunları önemli maraşallardan Akrum'a mesela bağışlayalım. Biraz yüz kırk tane buraya. Ee, kimleri aldık başka? Ee, İlatar'a bağışlayalım. Asker. Ve Mesut teyzeme bağışlayalım. Harika. Geriye kalanları da böyle ufak tefek e, bizim Orçun Murat kendi kendine gelişir abi. <clears throat> Tamam, bu saatten sonra şöyle yapacağız. Birliklerle konuş. Askerlerini inceleyeyim. Bizim e, adama evet şöyle yapacağız. Onlar da gelişip Kaan muhafızı olursa eğer kendisinden alırım. Şimdi bin dört yüz yirmi bir kişiyle Sezar beş yaşına baş, bastı. Ya çok önemli değil, bu Sezar'ı falan en fazla vali yapabiliriz de liderlik olsun. Yine taktik olsun. Taktik ne, iş, ne işine yarayacaksa orada. Liderlik. Üf, demircilik belki olsa hadi olsun yani. Ne yapacaksak onu. Epinoza ile uğraşmayacağım. Erzenur'a gidiyorum direkt. Çünkü altıyı da alabilirsek çok iyi olacak. Asker toplayın abi. Esme'den de toplayın. Kaan muhafız ordularınızı arttırırsanız iyi olur. Makep de Tepes Kalesi sahibi. Şimdi Mesut senin Baltakent var zaten. Ben buraya İlatar'a vereyim, olur mu? Evet. Baltakent'in var abla zaten. O yüzden burayı İlatar'a verelim. Öbür tarafı da yine Erzenur'u da Akrum'a vermeyi planlıyorum. Kuzeyit'in ne kadar yeri kaldı? Bir kent dört kale. Şöyle bir bakalım. Evet. Erzenur Kalesi'ni de alalım ve bu bölümü burada bitirelim. Amprella'da bulunan asiler de zaten Monça, bir darbede Monça Amprella asilerinden. Hiçbir krallığın savaş açmamasının tek bir sebebi var. Birçok krallıktan güçlüyüz şu anda. Bakın güney hariç. Güney de Aserlerle savaşta olduğu için bize bulaşmıyor. Kuzey bize girme ihtimali yok ama bunların klanlarını istiyorum abi. Uğraşacağım onlarla birazdan. Yeni bölümde yani. yirmi birinci bölüm artık kuzeyi bitireceğim, Kuzey'i bitireceğimiz bölüm olacak. Vilandiye sekiz bin düşündüğümden az. Kenti kuşat. Erken biterse bitmedi.
Mühendisimizin de iyi olmasına rağmen. Evet abi. Ee, ayarlar, pardon sefer ayarları değil. Ben ne alaka sefer ayarları ya? Şöyle yapacağız. Ee, mühendisimiz yüz on bir olmuş. Surlara, surlara hasar istemiyorum abi. Surları yıkmayalım. Bir kaydedelim de ne olur ne olmaz. Hala bir şey var. Orduları çok zayıf ya şu an. Tutsak düşmeleri normal abi. Rezerve taşı. Rezerve taşı. Şimdi vurmayacağım onu. Evet. Sturgiya bize savaş açtı. İçimden geçiyordu. Tam söyleyecektim bir krallığın savaşı yakındır diye. Sturgiya oldu bu. Ama bir dahaki bölüm ben Kuzeyit'i bitirmeye uğraşacağım. Tek başıma gezeceğim. Tek başıma gezip orduları düşürmeye çalışacağım. Tutsak alacağım yine. Evet abi yeterli bu. Erzenur'u alalım ve daha sonra bu bölümü dediğim gibi burada sonlandıralım. Evet, doksan beş bu kadar piyade. Aslında düşük seviyeleri alsaydım onlar gelirdi çoğu. Ee, okçu şöyle yapalım. Şu okçulardan birini Efsun Hanım vardı, ona atayacaktık. Akrum. İsabet hassasiyeti sende olsun. Ee, iyiyiz böyle. Lordlarımız da piyadelerin içinde olsun bari, ne yapalım? Bu kadar ordu okçuyla ne yapacaksın abi Allah aşkına ya. Herkes komuta devrinde olsun ya. Göktürk Kağanlığı'nın kutlu ordusu Kuzey sınırlarına iyice yanaşmış ve bütün yerlerini hemen hemen fethetmiş ve Erzenur topraklarının, Erzenur Kalesi'nin ortasındaydı. Başbuğ Kağan ordusuyla beraber artık Monçuk'u bitireceği güne yemin etmişti ve Türkleri özgürlüğüne kavuşturacaktı. Arkamdan mı sıkıyorsunuz? Nasıl acaba oradan es geçebiliyor ki sürekli? Bak tul para bir tane darbe istemiyorum lütfen. Derken darbeyi benim vurmuş olmam.
Tulpar'cığım sen kaç oğlum buradan. Mesafemiz bir hayli uzak. Ama milis vurabiliyorsa bizi, biz de onu vururuz. Niye vuramayalım? Uf, giren müzikte sizi konuşmuyorum ve baş başa bırakıyorum. Evet, bir Kağan muhafızı var burada. Bir tane de Turgut var. İyi okuyoruz. Düşeceğiz galiba. Bu kadar açıkta durduğunuz sürece zaten bu gerçek zorlukta bir süre sonra düşürürler adamı. Yemeğe eksi dört dört devam ediyoruz. Normalde sekiz yok pardon. Ee, normalde beş veya altı yiyecektik ama menzilli hasarlardan alınan hasarı düşürebildiğimiz için açtığımız perkle şu an biraz daha az yiyoruz. O da sağa sola vuruyorlar, evet. Ortada şamar olana döndük. Ya normalde bu tarz uygun bulmuyorum ben artık yani. Göktürk Kağan'ının Kağan'ıyız biz abi. Yani bu, bu kadar önde savaşmaya gerek yok ki. Geçeriz bir tepeye, ordularımızı izleriz. Komuta ederiz, yönetiriz. Adam dojladı beni ya. Güzel E S attık. Ama yanlış oldu. Aimbotumun açık olması falan oluyormuş. <laughs> Bannerlord'da aimbot var mı acaba? Evet, okumuz bitti. Niye arkanız dönük ki düşmana? Ya illa şunu mu yapayım yani?
Soldier!
Aa, bunlar hep birbirine eşitlemiş bu. Aman abi ne yaptın sen?
Sergeants! So, so follow your sergeant!
Bu böyle bir şey değil bu arada arkadaşlar. Normalde daha fazla olması lazım. Bir dahakine otomatik yerleştir diyeceğim ya. Evet, bizim yapacağımız bir şey yok. Okumuz da bitti. Bekleyeceğiz buralarda. Şöyle güzel bir manzaraya doğru çıkayım. Ve kaleyle baş başa bırakayım. Ne oldu? Bir drop yedik.
Troop, hold fire! Soldier, troop, troop, fire at will!
Daha yetmiş üç kişi var da bunlar niye ısrarla çıkmıyorlar yukarı? Bir bana söyleyebilir misiniz acaba?
Soldiers! Sergeants in charge! So follow your sergeants!
Aa, komuta devrini mi kapattık biz? Benim hatam. Ben diyorum bunlar niye bekliyor? Ya bir tempo tempo. Bir kağan muhafızlarına bir bakın ya. Bir örnek alın ya. <laughs> Ya bunların buradan böyle düşüyor olması benim sinirim bozuyor ya. <laughs>
Dismount!
Çok enteresan bir şey oldu arkadaşlar. Kulaklığımın şarjı bitti. Oyunun F P S'i kilitlendi. Bana da o ara sıktılar ve öldüm onunla ilgileneceğim derken. Hızlandırdım şu an, yine düşüyor. Evet, bitmek üzereler zaten. Hızlandırayım şöyle. Bana keşke ganimetten bu kadar pay vermese. Şu Kağan muhafızlarımızı ve Turgutlarımızı alalım abi. Evet, şöyle yapalım. Merhamet göster üç yüz otuz bir. Buraya biraz fazla asker bırakabilirim. Ee, bura kuşatma yemesin diye. Derken e, yüz on altı kaldı. Böyle bir kabile savaşçısı yüz yetmiş olsun burası. Evet. Şu askerleri de bağışlayayım. Bu bölümümüzü burada da bitirmiş olalım. Mesuy teyzemize, Mesuy teyzemizin askeri fazla. Akrum'a bırakalım. Ee, Mesuy teyzeme bırakayım. Ee, şöyle Asil'in oğlundan biraz vereyim teyze sana. Geriye kalanı da bizim
I'm
Kanglini olarak Turgutlarımızı da bırakabiliriz. Sorun değil. Şöyle bir kal-, Kaldırada'ya bir genel bir bakış yapalım. Biz buradayız. Amprella'da zaten isyan çıktı. Kuzeyt'in ne yazık ki üç kalesi kaldı. Ben bu orduyu burada dağıtmıyorum çünkü daha Sturgiya ile işimiz var. Raganvat e, klan sayısı bizden fazla. Ama bunun hiçbir önemi yok. Biz yeni bir krallığız. Yeni bir kağanlığız daha doğrusu. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kısa bir müzikle sizi baş başa bırakıyorum. Esen kalın, hoşça kalın.